Bir integer array'i verilecek nums adında.
Aha.
Ve bu integer array'in üstünde bir sliding window, window düşün. Yani kayan bir pencere düşün. K boyutunda olacak.
Hı hı.
İçinde K ele- eleman olacak. Ee, ve bu sliding window'da, içinde K eleman olan sliding window'da her seferinde e, en büyük elemanı istiyorum senden. Buna, buna bir şöyle bir örnek de vereyim ben.
Hı hı.
Şöyle yapalım. Bir saniye. Input'u önce örnek olarak vereyim. Input'umuz bu olsun.
Hı hı.
Ee, senden şöyle bir output bekliyor olacağım. Mantığı da şu. Öncelikle window size'ımız üç. Başında bir, üç ve eksi bir olacak. Bunların maksimumu üç.
Hı hı.
üçü koyuyorum. Sonrasında üç, eksi bir, eksi üç olacak. Yine maksimumu üç, üçü koyuyorum.
Hı hı.
Sonrasında eksi bir, eksi üç, beş olacak. Maksimumu beş. Maksimum bir daha beş olacak. Sonrasında sliding window'un içine altı girdiği için maksimumumuz altı olacak. Sonrasında yedi girdiği için yedi olacak ve bu kadar. Böyle bir fonksiyon yazmanı bekliyorum.
Anladım. Peki e, K değeri array'in boyutundan büyük olabiliyor mu?
Array'in boyutundan büyük olmayacak. Her zaman e, küçük ya da eşit olacak.
Tamamdır. Soruyu doğru anlamış mıyım diye. Mesela
Hı hı.
tamam tamam anladım gibi.
Şey yaparsan, or- oraya sen bir e, code section'ı insert edersen.
Direkt kodlama parçasına geçiyorum.
Aynen. Ya da dur, şöyle yapalım. Daha kolay olacak. Ee, ben şurayı sana bırakayım. Esas coding section'ı da sana bıraktım. Şu an şey yazabiliyor musun? Input output'un olduğu yere.
Ha, yazabiliyorum, yazabiliyorum.
Okey. Tamamdır. Ee, hangi dili kullanacaksın yazarken?
Python.
Python. Tamamdır.
Aha. Önce bir fonksiyon oluşturuyorum. E, soruyu çözebilmek için.
Hı hı.
Fonksiyonun ismine direkt olarak solve diyeceğim. Bu nums isimli bir array alıyor.
Hı hı.
Sonra öncelikle e, ilk pardon öncelikle for döngüsüyle
Hı hı.
array'in uzunluğunun uzunluğunun e, uzunluğundan k önceki elemana kadar gideceğim.
Hı hı.
Sonra her i değeri için for j
Hı hı.
Hı.
Ayrıca şurada yeni bir tane array oluşturacağım. Ee, sonucu ekleyebilmek için.
Hı hı.
Result array. Şimdi bu bölümde ise e, her
Hı hı.
K parçacığı içinden maksimum elemanı bulup o maksimum elemanı döngünün dışında e, array'in içine ekleyeceğim.
Hı hı.
Şurada bir tane
Maksimum elemanı nasıl bulacaksın?
maksimum değişkeni oluşturacağım bir tane. Peki array'in içindeki sayıların en büyük değeri ne oluyor?
Hı hı. Bir sınırı yok.
Sınırı yok.
Ee, yani integer'a sığdığı kadar diyelim.
Tamam o zaman. on üzeri dokuz, on üzeri on yapıyorum. Integer'ın en büyük değeri
Hı.
on üzeri dokuz olduğu için. Pardon. E, eksili bir değer atıyorum.
Hı. Okay.
Eksi on üzeri on. altı, dokuz, on. Bölümde eğer num, number'ın e, j'ninci indeksindeki sayı max'tan büyük ise maksimumu bu elemanı eşitliyorum.
Hı hı.
Döngü bittikten sonra şu e, K parçacıklı olan sliding window parçasının maksimumunu buluyor.
Hı hı.
Sonuç olarak da bunu result array'ine ekliyorum. Sonda ise array'i döndürüyorum. Tekrar bir e, gözden geçireyim verilen input için.
Hı hı.
Önce i sıfır oldu. üç, sıfır, bir, iki. Tamam.
sekiz. Bu çalışır gibi bence.
Hı hı. Peki şeyi düşünelim. Hmm.
Hı hı.
Önce bir şeyden bahsedelim.
Hı hı.
Bu e, algoritmanın runtime complexity'si ne?
Runtime kompleksisi bence düşüneyim. O, o n kare olur bence.
Hı hı.
Yo, n kare.
Neden n kare?
Çünkü sürekli içerideki mesela ilk fonksiyonda birinci eleman için belli bir süre boyunca tekrar ediyor. Sonra ikinci eleman için yine k değeri kadar tekrar, pardon pardon n çarpı k olur bence.
Hı hı.
Her eleman için k defa tekrar ettiği için totalde maksimum olarak e, array'in boyutu çarpı k defa tekrar etmiş olur.
Hı hı.
Bundan dolayı time kompleksisi big O n olur.
Peki e, space complexity'si?
O direkt O n olur. Çünkü e, eğer K bir olursa e, tüm elemanları atmış oluruz içine.
Hı hı.
Bu durumda da maksimum olarak e, O n'lik eleman sayısı kadar bir space harcamış oluruz.
Hı hı. Tamamdır. E, peki sence time complexity olarak bundan daha iyi bir çözüm bulabilir miyiz?
Evet, bulabiliriz bence. Mülakatın başında aklıma geldi fakat direkt olarak nasıl implement edeceğimi düşünemedim. Hani
Nasıl? Biraz bahset.
en başta e, ilk üç parçanın maksimumunu buluruz.
Hı hı.
Sonra bir sağa kaydıracağımız için e, yeni gelen değer bu maksimumdan büyük mü diye bakarız.
Hı hı.
Eğer maksimumdan büyükse hiçbir daha üzerinden gezmeden onu maksimum olarak alırız. Küçükse de e, bir önceki elemandan en baştakini çıkaracağımız için e, bu maksimum değeri hani bu önceki maksimum değer miydi diye kontrol edebiliriz.
Tamamdır.
Ama içinde birden fazla aynı elemandan varsa maksimumdan bu sefer o durumda bozuluyor gibi oluyor.
Hı hı.
Yani bu yüzden kafamı karıştırmıştım başta. Onun üzerinde biraz düşünebilirim.
Bir burada duralım. Bu arada mülakat, yani şu an mülakat modundan çıkalım.
Hı hı.
Ben hani senin e, performansına dair burada bir feedback vereyim.
Hı hı.
E, burada birkaç tane bence benim değiştireceğim şey var. Hani mülakatı mülakata ben giriyor olsaydım böyle yapmazdım diyeceğim. Mesela max için e, hard coded bir değer kullandım. Bu şey. Bu belki şeyde olabilir. E, algoritma mülak yani bir algoritma yarışmasına giriyorsam, yani competitive programming olaylarında aslında iyi bir yöntem olabilir ama mülakatlarda bence iyi bir yöntem değil. Burada şey yapmak daha iyi olurdu. Max'a invalid bir değer verip şey de yapabilir.
Min, int min mi? Ha.
Int min yerine bile bence hatta belki şey kullanılabilir. Python'da minus infinity, plus infinity kullanılabiliyor. Belki olabilir ama bence daha iyi bir çözüm şey olabilirdi. None'la initialize edip şey yapardın. Ee, bu büyüktür check'ini yapmadan önce eğer none'sa doğrudan eşitlersin. Yani ya da şey yapabilirsin örneğin. Max'ı ilk değere eşitlersin. İlk değeri pas geçip diğerlerini kontrol edersin. Öyle yapılabilir. Çünkü kodun içinde böyle şey anlamsız diyeceğim ama yani hard coded bir rakam var ve aslında soruyla doğrudan hiçbir bağ olmayan bir şey.
Hı hı.
Competitive programming'de çok yapılıyor ama bence mülakatlar için iyi bir yöntem değil. Onu bir kenara atalım.
Hı hı.
Onun dışında e, şeyi eksikti bence. Bu arada şunu da söyleyeyim. Okey. Çözümü implement etmeye başlamadan önce bana yüksek sesle anlatmadın çözümü. Ama burada bir amayla şey yapıyorum. Yani bunu feedback olarak veriyorum. Bence bunu yapma ama e, başlamadan önce bana bir anlatıp hani böyle bir çözümüm var. Okey, bunu implement edeyim mi desen daha iyi olurdu. Ama sonrasında e, smooth bir şekilde implement ettin yani. Çok tökezlemediğin için aslında soruyu yazarken kodu nereye gitmek istediğini açık bir şekilde anladım.
Hı hı.
Ama bu feedback'i yine de verme sebebim şey, başka bir soruda belki bu kadar şey olmayabilir. Kodu yazarken ben o kadar net bir şekilde anlamasaydım o zaman şey olacaktı. Ne implement ediyorsun şu an onu bilmeden seni izliyor olacaktım. Bence ön, önden anlatman daha iyi olur.
Hı.
Ee, onun dışında o, aynen yani bu şeyle olacak bir şey bence.
Burayı unuttum ya.
Ee, practice'le yani. Egzersiz yaptıkça aklına gelecek bir şey.
Hı hı.
Onun dışında bir şey daha vardı aklımda. Ha evet şey. Soruda N ve K'nın K'nın alabileceği değeri sordun. O güzeldi. Hani K ne kadar büyük olabilir? N'e eşit olabilir dedim. Ama array'in ne kadar büyük olabileceğine dair sormadın.
Hı hı.
O aslında bu yöntemin e, ne kadar çalışacağını değiştiriyor. Örneğin N bir milyona kadar dersem bu yöntem çuvallamaya başlıyor. Çünkü hani bir milyonun karesine kadar gidebilir. E, senin runtime complexity'in.
Hı hı.
O da bir hani çok computable olmamaya başlıyor.
Ama e, örneğin işte on üzeri üç ise nums'ın uzunluğu hani bin kadarsa mesela o zaman bu çözüm yeterli bir çözüm deyip konuyu kapatabilirdik. Gerçi mülakatlarda şey çok nadiren olacaktır. Yani senin bunu sorman güzel bir sinyal olurdu mülakatçıya ama mülakatçı muhtemelen sana şey diyecek. Ee, on üzeri altı, on üzeri beş gibi bir sayı diyeceği için e, zaten n karelik bir çözüm çalışmayacak. Ama yine de senin önden sorman seninle ilgili daha iyi bir sinyal veriyor. Ee, onun dışında düşünüyorum başka bir feedback. Bir de buradan sonrası biraz açıkçası şey feedbackler. Ufak feedbackler. Ee, mesela maksimumu bulmak için şeyi kullanabilirdim.
Hı hı.
Python'un built-in bir max fonksiyonu var. Şey yapabilirdin yani. O result array'i o slice'ı için, i'den i artı k'ya kadar olan slice için doğrudan max fonksiyonunu çağırabilirdin. O ikinci for loop'la uğraşmamış olurdun. Ama hani bunlar açıkçası biraz şey, dile bağlı e, şeyler.
Evet, doğru.
E, onun dışında aklıma gelen başka bir şey yok. Şeye dönelim geri. Senin söylemek istediğin bir şey var mı bu arada? Yani bu feedback'e dair şey de diyebilirsin.
Yok, teşekkür ederim.
Okay. Dediğim gibi şu an aslında şeyi veriyorum ben. En strict, hani böyle en karşında en acımasız mülakatçı modumda olmaya çalışıyorum. Biraz bunların bir, bir kısmını mesela dediğim gibi doğrudan implement etmeye başladım.
Hı hı.
Normalde kötü bir sign ama çok sorun yaşamadım. Yani dolayısıyla bu feedback tam bu örnekte geçerli olmadı ama genel olarak o tavsiyeyi veriyorum. Baştan anlatman her zaman daha iyi. Soruya dönelim tekrar.
Tamam.
Ee, şeyi konuşalım. Daha iyi nasıl bir çözüm olabilir? Demin bir şeyden bahsediyordum.
Dediğim şeyi implement etmeye başlayayım.
Hı hı.
Tıkandığım noktalarda ipucu isteyebilirim.
Önce bir, bir tekrar anlat, sonra başla.
Evet. Şimdi ilk önce e, ilk K element için maksimumu bulacağız.
Hı hı.
Sonradan bir sağa kaydırırken e, eğer sağa kaydırdığımız eleman e, önceki maksimumdan büyük bir değerse direkt e, tüm K değeri boyunca gezmeden o max, o elemanı direkt ekleyeceğiz.
Okay.
Diğer adıma geçeceğiz.
Hı hı.
Eğer küçük bir eleman ise e, daha önceki çıkardığımız eleman maksimum eleman mı diye bakıp e, sonra ikinci maksimumu ikinci maksimuma bakabiliriz. Ama bu da şu an mantıklı gelmedi.
Hı hı.
Diğer çözüm için düşüneyim biraz.
Burada iki tane for loop var, değil mi? Bir tanesi dışarıdaki for loop, n elemanın üstünden geçiyor.
Aha,
Diğeri de içerideki for loop, k tane elemanın üstünden geçiyor. Yani maksimum bulmak için k zaman harcıyorsun. Onu düş onu düşürmenin bir yolu olabilir mi?
evet.
Yani daha orada da bir lineerlik var.
Evet.
O linear'ı daha düşük bir logaritmik ya da constant yapabilirsen tabii o daha muhteşem olur. Onu düşürebilir misin?
Düşünüyorum.
Şey bir veri yapısı düşünebilir misin?
Eğer
Ha, pardon.
heap gibi bir veri yapısıyla olabilir mi acaba?
Nasıl bir şey?
Ee, K, K tane eleman için her K elemanı geldikçe heap'in içine atarım.
Hı hı. Hı hı.
Sonra oranın içine maksimumu çekerim diyeceğim. O da olmaz.
Hı hı. Neden olmaz?
Çünkü heap'ten sadece maksimumu çekebiliyorum.
Hı hı.
Eğer çıkaracağım eleman, pardon, heap olabilir. Evet. Evet, heap olabilir bence. Çünkü e, ilk başta
Heap'le ilgili bir sıkıntı var ve orada bence doğru bir yere değindin. Heap'le ilgili sıkıntı ne? Yani çünkü şey, sliding window, eleman ekleme kısmını anladım heap'in ama bir de çıkarman da lazım ya.
hı,
Onu nasıl yapacaksın?
çıkardığımda eğer çıkaracağım eleman maksimum ise,
Hı hı.
yani çıkarmam gereken eleman, pardon, maksimumdan küçük ise bu sefer o küçük elemana ulaşamıyorum. Hani direkt heap'ten maksimuma erişip onu çıkarabildiğimiz için.
Hı hı.
Buradaki sorunu çözersek çözülür ama şu an düşünüyorum.
Peki şey yapsan. Hı.
Ne yapsam?
Elemanları, evet. Elemanları belki de hmm, nasıl yapabiliriz bunu düşünüyorum. Çıkarmamanın dezavantajı ne olur? Hiç çıkarmasan elemanları, hep heap'te kalsalar nasıl bir sorun yaşarız?
Mesela atıyorum e, önceden içeride kalan bir eleman ileriki aşamalarda hani bir şey maksimum olarak görünebilir belki.
Evet, anladım. Yani büyük bir eleman sliding window'dan çıkması gerekiyor. Ama sen heap'ten çıkarmadığın için sürekli onu maksimum olarak ekrana bastıracaksın.
Hı hı. Evet.
Peki şey bilgisini tutabilir misin? Heap'teki elemanları sadece elemanın kendisi olmasa, indeksini de tutsan ve maksimum elemana baktığında
Ha,
e, o elemanın indeksiyle bir şey yapabilir misin mesela?
evet doğru. Yani indeksiyle beraber array şeklinde atabilirsin heap'in içine.
Hı hı.
Oradan da maksimumu çekerken eğer o aralıktaysa şey e, indeks değeri maksimum olarak alabiliriz.
Aralıkta değilse de discard, yani çöpe atabilirsin.
Ara, evet.
Hı hı.
Evet evet. O zaman çözüme başlıyorum. Ee, Bir for döngüsüyle en baştan gezmeye başlıyorum. Pardon, burada ilk önce ilk üç elemanımı içine atacağım.
Hı.
For i in range. Burada ben mülakatı bölebilir miyim?
Tabii.
E, ben hiç Python'da heap kullanmamıştım. Hep C plus plus'ta kullanıyordum. Yani size de ufak.
Önem yani şey, e, bu, bu, bu arada iyi ki böldün. Bunu da konuşalım. Yani genel tavsiye, yani şu an mülakattan çıkalım bir an için şeyi konuşalım. Ee, bilmiyorsanız şeyi söyleyebilirsiniz. İşte mülakat yapan kişi, interviewer'a şey diyebilirsiniz. İşte Python'da heap'in, e, ne denir? Metodlarını bilmiyorum. Hani add midir, insert müdür, push mudur?
Hı hı.
Neyse onu bilmiyorum. Hani bakabilirim ya da işte böyle kullanabilirim. Sorun olur mu?
Hı hı.
Yani bana böyle soru geldiğinde ben tabii ki şey diyorum. Yani istediğin gibi kullanabilirsin. Ya da ben bildiğim için ben söylüyorum bazen. Ee, sonuçta yani mantığı oturttuktan sonra karşı tarafla şeyi, iletişimi kurduktan sonra sorun yok. Hani karşı taraftaki kişi şey diyebilir tabii. Hayır bakamazsın ama doğrusunu kullanmak zorundasın diyebilir mi? Diyebilir te- teorik olarak ama yani daha önce hiç duymadım, görmedim. Dolayısıyla sorun olmayacaktır. Şimdi mülakat tarafına dönersek de şey, ben sana şey diyorum. Hani add kullanabilirsin. Ne kullanmak istiyorsan onu kullanabilirsin.
Tamam, tamam. Evet, burada
Add diye bir fonksiyonu varmış gibi düşünelim.
tamam. Burada ilk üç elemanın e, indeksini ve kendisini atıyorum.
Hı hı.
E, array şeklinde.
Hı hı.
Array'in ilk elemanı sayının kendisi.
Niye böyle yapıyorsun?
Çünkü e, öncelikli
Niye ilk elemanı kendisi de indeksi ikincisi?
heap ilk, öncelikli olarak array'in ilk elemanına göre sıralayacak.
Hı hı.
Array'in ilk elemanına göre sıraladığı için maksimum direkt olarak en üste çıkacak. Yani indekse göre yapsaydık indekse göre, göre sıralama yapar deyip.
Hı hı. Burada şey, e, mülakatı yine araya girip şeyi söyleyeceğim. Mesela Python seçtiğin için Python'un heap class'ı var gerçekten. Heapq diye bir modülü var. Orada heap fonksiyonları var ama Python'un heap e, modülü bildiğim kadarıyla custom comparator'a izin vermiyor. Yanlış da biliyor olabilirim ama o yüzden genelde bu yaptığın tree'yi kullanıyor insanlar. Yani işte heap'in içine bir tuple ya da bir e, senin verdiğin gibi list veriyorlar ve ilk elemanı comparison'da kullanmak istedikleri değer. İkinci elemanda e, ekstra bilgiler oluyor.
Hı hı.
Başka dillerde başka türlü olabilir yani. Java'da muhtemelen şey e, kendin custom comparison'ı implement ettiğin bir class yazacaktın.
Hı hı.
Anladım. Ee, buradan ha, devam ediyorum.
Devam edebilirsin bu.
Ne result array'ini oluşturuyorum.
Hı hı.
Her onu oluşturmayı unutmuştum. Buradan ilk üç ilk sliding window'un elemanlarını attım. Bundan sonra result array nokta
Hı hı. Hı hı.
nokta get
Hı hı.
ilk elemanı ekledik.
Okay.
Sonradan burası eksi k olmayacak çünkü en son elemana kadar gitmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Birinci numaradan başladım. Burada şimdi pardon, burası şeyden başlayacak. sıfır, bir, iki
Hı.
K değerinden başlayacak. E, array'in sonuna kadar gidecek. Buradan şimdi biz ilk üçüne bakmıştık. Buradan şimdi dördüncü elemana ekleyeceğiz örnek input'a göre.
Hı hı.
Solution şurada iyi yazmayı unutmuşum. Bundan sonra bir while döngüsü içinde
Hı hı.
heap'in max'ını alacağım sürekli. Ee,
Hı hı.
max value solution get max. Eğer e, max value aralığın içindeyse eğer
Hı hı.
max value da array tutuyordu. Birinci elemanı e, value'nun kendisi, ikinci elemanı da index.
Hı hı.
Bunun ikinci, birinci indeksi in range
Hı.
break diyorum. Şuradan max value başta null olarak tanımlıyorum. Diğer durumda ise eğer içinde değilse bu maksimumu içeriden çıkarıyorum.
Okay.
Solution While döngüsünden çıktıktan sonra result array'ine max value ekliyorum. Yani sonunda da ise return ediyorum array'i.
Hı.
Time complex time kompleksitesi e, diğerinden farklı olarak O log O n log k olacak bence.
Hı hı.
Burada binary kullanarak direkt max value eriştiğimiz için binary de e, silme işlemlerinde direkt logaritmik logaritmik time'da çalıştığı için en kötü ihtimalle n çarpı log, log k şeyinde olur. Time kompleksitesinde. Space ise yine O N olur bence.
Hı.
Sizin eklemek istediğiniz bir şey var.
Aa, şeyi düşünelim şimdi. Sen tamam mısın bu çözümle? Bir üstünden geçmek istiyor musun?
Üzerinden geçeyim bir.
Hı hı.
Şuradan ilk K elemanı ekledim.
Hı hı.
Sonradan bunu içine aldım. Sonra K'nıncı elemandan başladım. En sona kadar gittim. En başta şurada bir parantez olacak. Python'da none sanki, none sanırım.
Şey, none, N O N E. Python'da.
Şöyle mi? Ne?
N O N E. İlk N büyük harfli olacak.
Heh. Şöyle mi?
A, A ile değil. O, N O N E.
Ha, tamam tamam hatırladım.
Sonunda bir de E.
Şu. Bunun için bir sorun yok gibi bence.
Hı hı.
Okay. Şimdi
Tamam mı?
hmm, solution heap get max'e bakalım.
Hı hı.
Solution heap get max ne dönüyor?
E, Array'in maksimum elemanı döndürüyor. Pardon, şurada e,
Hı hı.
ilk elemanını eklemesi lazım.
Okay.
Buradan da aynı şekilde ilk elemanını eklemesi lazım.
Okay. Ee, tamam orası. Bir de e, içerideki while loop'un içinde else case'inde solution heap dot delete max value yazdım.
Hı hı.
Heap'in delete function'ı niye bir değer alıyor? Çünkü heap'te herhangi bir elemanı silebilir misin?
Aa, pardon. Orası da max diyeceğiz direkt.
Hı hı.
Max. Bunun dışında bir sorun yok gibi.